Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte PUBG Mobile malzeme sandığından bir şeyler çıkartma taktiği uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 21 tane malzeme sandık kuponu parçacığımız ve 3 tane malzeme kuponu var yani. Şimdi bunları birleştiriyorum arkadaşlar. 2 tane geliyor. Evet, 5 tane oldu arkadaşlar. Hem bir de arkadaşlar şuradan parayla da alalım. Bu arada bunu bazı kişiler, birçok kişi bilmiyordur. Ödülle ala geliyoruz. Şuna basıyoruz. Tabi siz istediğiniz şeyle harcayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Çok indim. Şurada arkadaşlar bir şundan alacağız. Klasik kuponmuş ya. Ben hep malzemeyle klasiği karıştırıyorum. Neyse, gelmemiz iyi oldu arkadaşlar. Bazı kişiler bunu bilmiyordu. Bilmiş oldu. Bütün kuponları birleştirip şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Klasik sandık kuponu ve premium sandığı bekleteceğiz. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan geçelim. Şimdi arkadaşlar inşallah şu ikisinden birisi çıkar. Bakın. Böyle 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 yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bastık. Böyle arkadaşlar bakın, böyle böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Parmaklarınızı her yere. Bakın gördünüz. Bunu azıcık daha hızlı. Bakalım gelmedi arkadaşlar işi. Bug'da kaldı sanırım. Geçe bastırıyoruz. Yine aynısı geldi. Sonra şöyle yapıyoruz. Bu taktik değil herhalde, kutu açılışı olacak. İyidir klasik sandık kuponu. Parçacı. 300'e yeniden açıyorum arkadaşlar. Hem video uzun olsun diye hem de başka bir şey olsun diye. Abi verdiği şeye bakar mısın? Ya abi ya. Bari SS alayım da. Ekran fotoğrafı yok koyarız. Arkadaşlar bugün hiçbir şey çıkartamadım.
Durun. Madem bir şey çıkartamadım. Ben de bir tane premium açayım arkadaşlar. Bir tane premium. Tamam dedik. Premium premium. Hadi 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 hadi. Gözümü kapattım, ne çıktı? Ne çıktı? Gözümü kapattım arkadaşlar. Açıyorum. Garanti ödül çıktı arkadaşlar. Bunu da SS'ini alalım. Olmadı tekrar. Tamam, SS'ini aldık. Güzel aslında, garanti ödül çıktı. Bir de arkadaşlar isteyen herkes işte bu video bu kadarlıktı. Klasik sandık kuponlarını biriktireceğim bir sezon boyunca, bir iki sezon boyunca. Biriktirdiğimde arkadaşlar beraber açacağız. Belki buz diyarı bile çıkabilir yani. Hatta bunu yayınladıktan hemen sonra şey açalım ya. Neydi? Klasik sandık açalım aynen. Çünkü buz diyarının oranı gayet yüksek. Şöyle göstereyim. Nerede o? Heh, bakın arkadaşlar. Nerede lan buz? Ha, bakın. Buz diyarının şansını düşürmüşler. Neyse arkadaşlar 3 gün sonra gidecekmiş. Biz de 3 gün bekleriz arkadaşlar. Öyle işte. Hadi bye, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.